Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir YDS YÖKDİL soru çözüm videosuyla gene karşınızdayım. Gramer sorusuyla ilgili soru hazırladım. Ne yapıyorduk bu bölümü hızlı bir şekilde çözebilmek için? Cümlemizi okuyorduk, yapısına bakıyorduk ve anlama bakıyorduk ve böylece de hızlı hızlı bu bölümü çözüp paragraf bölümüne daha fazla vakit ayırabiliyorduk. Şimdi hemen hızlı hızlı ben cümlemi okuyorum. Şunu da belirteyim, ben bazen bu sınava girdiğimde bazen okumam bile açıkçası. Yapıya bakarım, hızlı hızlı şıkları elerim. Sonra diğer soruya geçerim. Bu da bana sınavda zaman kazandırır. Ama ben size tabii bunu önermiyorum. Siz kendi taktiğinizi kendiniz oluşturun. Şimdi, es ist schon bekannt, dass die Folgen der ökonomischen Krise immer nokta nokta yani Punkt, Punkt, Punkt des Importeurs sind. Şimdi ne diyor burada? Ekonomik krizlerin her zaman sonuçlarının ihracatçıların bir şey ne olduğu bilinir. Evet. Şimdi Nachteile mi? Nachteile isim. Şimdi tabi burada dikkat edin. Genitiv var arkadaşlar. Bunun da altını bir çizelim. Genitive dikkat. Buraya ne gelecek? Nach olmaz. Nach çünkü dativ alır. Vor olmaz. Vor da dativ alır. Ne yaptım ben? İki şıkkımı eledim. Bunları siyah yapıyoruz o yüzden gitti iki şık. Geriye kaldı 3 şıkkım. Zu gunsten bir şeyin yararına demek ve genitiv alır. Zu ungunsten bir şeyin dezavantajına demek. Nachteile, Vorteile var. Vorteile, Nachteile, dezavantaj, avantajlar, Vorteile, Nachteile, dezavantajlar. Ne o yani şimdi ne olurmuş ekonomik krizlerin sonuçları her zaman ihracatçıların, yatırımcıların nesine olur? Şimdi ekonomik kriz bir şeyin faydasına olmaz, zararına olur. Bu durumda zugunsten yani yararına, şimdi burada biraz da anlama bakmanız lazım arkadaşlar. Bakın burada yararına, zararına var. Yararına değil, zararına. Buradan mantık yürütelim, zararına diyeceğiz. Zu ungunsten mi, Nachteile mi? Ha, şimdi geldik buraya. Nachteile mesela ne diyelim işte Nachteile olacak mı burada? Nachteile ile ilgili bir cümle her zaman dezavantajlarına, yatırımcıların dezavantajlarına sonuçları olur olmaz. Zararına olur. Zu ungunsten arkadaşlar olacak doğru cevap. Bir şeyin yatırımcıların ekonomik krizlerin sonucu her zaman Yatırımcıların zarar, yani ihracatçıların zararına olur. Nachteile ne demiştik? Bir şeyin dezavantajı ama burada hani bir şeyin dezavantajı yok. Hani şey olabilir yani mesela Nachteile der ökonomischen Krise olabilir. Hani burada çünkü bir isim var ama burada ben zararına, yararına, yani burada bir edat arıyorum aslında arkadaşlar. Onu da belirteyim. Evet. Umarım video size faydalı olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şunu da siyah yapalım. Ne dedik? Bu bir isim. O yüzden zugunsten oldu. Evet, hoşçakalın arkadaşlar.